Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda penye ipten çanta yapımını göstereceğim. Yeni bir modelle Instagram'da eğer takip eden arkadaşlarımız varsa görmüşlerdir. Midye şeklinde bir çantamız olacak. Bu modeli daha önceden paylaşmak istemiştim fakat fırsatım olamadı. Bayağıdır da video yükleyemedim. Şimdi hemen başlayalım. Sihirli halkayla değil, bu sefer zincirle başlayacağız. Şu şekilde düğümümü atıyorum ipime. Toplamda 23 adet zincir çekeceğim. Evet arkadaşlar, 23 tane zincirimi çektim. Şimdi bu sıramızda arttırmalarımızı yapacağız. Yine oval tabanlarda yaptığımız gibi bir zincir atlayıp ikinci zincirimizden doldurmaya başlıyoruz. Bu şekilde boşluklara batarak bütün zincirlerimizi bu şekilde dolduracağız. Şimdi orta kısımlarda arttırmalarımızı yapacağız çantamızın model oluşumuna başlamak için. Şimdi ben sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 tane zincir yapıp daha sonra arttırmamı yapacağım. Yani ortalamam şeklinde olacak arttırmalarımız orta kısımlarda. 8, 9, 10. Şimdi 10 taneden sonra arttırmamı yapacağım. Hemen aynı boşluğa iki defa batırıyoruz. Birinci arttırmamı yaptım. İkinciyi de yapıyorum tekrar aynı şekilde. Şimdi arttırmadan sonra tekrardan boşluklarımı doldurmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bu arttırmada önemli olan şu çanta bölümünde anlatayım. Şimdi 23 zincirle başladık. Burada bir zincir atlayıp döndüğümüz için 22 zincirimiz kaldı. O zaman eşitlemiş olduk çantamızı. Ya burada 10 zinciri doldurduk.
İki arttırmadan sonra tekrardan geriye 10 zincir kalmış oldu. Hep bu şekilde eşit olacak arttırmalarımız. Yani buradaki doldurduğumuz zincirlerin sayısı hep eşit olacak. Ortada da iki boşluğu ikişer şekilde dolduracağız. Şimdi üst sıraya çıktığımız yeri göstereceğim. Bir zincir atıyorum ve bu şekilde dönüyorum. Kendime olan taraf değil, yani şu şekilde değil, şu şekilde dönüyorum. Şimdi tekrar bir sıra atlıyorum. Yani şurayı doldurmuyorum. Hemen yanındakine, hemen şu kısmına, arka kısımlara yapıyoruz hep burada artık. Yani zincirlerimizin ön kısmına batırmıyoruz. Arka kısımlarına batırıyoruz. Şimdi bütün tekrardan aynı şekilde arka kısımları dolduruyorum. İkinci sıramızda zincirlerimiz 11'e çıkacak. Yani bu tarafta 11 arttırmamız ve daha sonra geriye kalan tekrar 11 zincirimiz olacak. Şimdi 11 tanesini doldurup arttırmaya geçiyorum. Şimdi 11 tane zincirimi çektim. Hemen burada tekrar arka kısma ilk arttırmamı yapıyorum. Hemen yandaki boşluğa da ikinci arttırmamızı yapıyoruz. Şimdi geriye tekrardan 11 zincirimiz kalacak. Aynı şekilde onları da arka kısımlardan tek tek sık iğne ile dolduruyoruz. Şimdi aynı şekilde bir atlayıp hemen yanındakine batırıyorum. Aynı şekilde tekrardan artırmaya gelene kadar dolduruyorum. İlk sıramızda 10 zincirdi. Artırmaya kadar ikinci 11 ve üçüncü de 12 olarak artacak. Şimdi ben 12.ye gelene kadar öreceğim.
Evet arkadaşlar, 12. zincirime kadar çektim. Şimdi burada arttırmamızı yapıyorum. 2 adet tekrardan arttırmamız olacak. İlkini yaptım. İkinci arttırmamı yapıyorum. Bu şekilde. Şimdi benim göstereceğim bu şekilde. Zaten ileriki sıralarda hep aynı şekilde devam edeceğiz. Ben arttırmamı yapacağım. Bir 3 sıra daha bu şekilde devam edeceğim. Sonra da orta kısmı yapmak için geri dönelim. Çünkü orta kısımda düz ilerleyeceğiz. Bir arttırmamız olmayacak. Orada olacak değişiklikleri göstereceğim. Şimdi bu şekilde tekrardan söylediğim gibi ilkinde 10, ikincide 11, üçüncüde 12. Bunun üstüne bir 2, 3 sıra daha çıkacağım. Aynı şekilde 13, 14 diye ilerleyecek bu kısımdaki zincirler iki tarafta. Yani arttırmanın dışında olan zincirler. Zaten belirttiğim gibi 10, 11, 12, 12 zinciri yapıp orta kısımda 12 zincirden sonra bir arttırma, iki arttırma ve daha sonra geriye kalan tekrardan burada 12 ise burada da 12 aynı şekilde kalıyor zaten. Bu şekilde bir 4 sıra daha çıkacağım. Zaten 4 sıradan sonra söylediğim gibi her sırada bir zincir artıyor. Bir 3 sıra daha yapacağım ve ondan sonra orta kısmı yapmak için videoya geri döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi ben 15 zincire gelene kadar ördüm. Yani bu kısımda 15 arttırma ve tekrar 15. Yani toplamda videoyu kapatmadan önceden 3 sıra örmüş oldum. Şimdi renk değişimi yapacağım. Orta kısmı normalde düz örecektik, arttırma yapmayacaktık. Yapabilirsiniz diye umuyordum ama renk değişimi yapacağım için ben bunu da göstermek istedim. Hemen renk değişiminde son kısımda battığım zinciri sık iğneyi çekmedim. Çünkü gri ipimden çekeceğim. Orayı o şekilde yapacağım. Şimdi buradaki ipimi bağlıyorum. Gevşememesi açısından. Ve üst kısma bir zincir çıkacak şekilde yapıyorum. Bu şekilde tekrar gösterdiğim gibi kendi yönüme doğru çeviriyorum. Şimdi tekrar aynı şekilde söylemiştim zaten, burayı göstermeye aslında pek gerek yok. Sadece renk değişimi yapacağım için göstermek istedim. Aynı şekilde bütün sık iğnelerimizin içine, arka kısımlarına şöyle tekrar burayı göstermek istiyorum.
Belki kaçırmış olan arkadaşlar olabilir. Arka kısımlarına batırıyoruz. Şu sık iğnelerimizin hemen şu arka kısmına. Oralara batırıp çantayı istediğiniz genişliğe gelene kadar burada bu şekilde büyütebilirsiniz. Eğer artırma bittikten sonra hemen tekrar eksiltme yaparsanız üçgen bir şekil alır çanta. O nedenle orta kısımda 3 veya 4 sıra normal bir şekilde ilerlemeniz gerekiyor. Arttırma veya eksiltme yapmadan. Şimdi ben bu şekilde toplamda 4 veya 5 sıraya yakın bir sıra çıkacağım. Bu şekilde dediğim gibi arttırma veya eksiltme yapmayacağım. O nedenle ben şimdi yaklaşık 4 sıra toplamda bir sıra çıkacağım. Daha sonra tekrardan eksiltme yapmak için videoma geri döneceğim. Evet arkadaşlar, şimdi toplamda gri rengimden düz bir şekilde arttırma ve eksiltme yapmadan 4 sıra ördüm. Şimdi renk değişimi yapacağım. Ben köşelerde sarı, orta kısımda gri yapmayı tercih ettim. Siz düz bir şekilde de örebilirsiniz ip değişimi yapmadan. Ben şimdi tekrardan sarı devam edeceğim için sarı ipimle de devam ediyorum. Birleştiriyorum ipimi. Bu şekilde tekrar bir zincirimi çekiyorum. Şimdi kendi bu gri ipimi kesmememin nedeni, onu da söyleyeyim. Şimdi en son kısımda çantamızın şu şekilde bitecek zaten. Bu ipimizi etrafında dönmek için kesmek istemiyorum. Bu kısımdan tekrar devam edeceğim ben. Şimdi bu ipimi birleştirdim. Tekrar çeviriyorum. Şimdi eksiltmelerimizi yapacağız. Hatırladıysanız burada 15'te bitirdik. Tekrar aynı şekilde 15 tane örüp bu sefer eksiltme yapacağız. Yani keseceğiz. 2 Şimdi 15'ten sonra nasıl keseceğimi göstereceğim. Hemen ilk ilmekten batırıyorum. Kapatmadan diğerinden aynı şekilde tekrar çekiyorum. İkisini bir kapatıyorum bu şekilde. Şimdi iki eksiltmemiz olacak. Aynı şekilde diğerini de yapıyorum. Tığımda 3 ip oluştu. Onların hepsinden bir kere de çıkıyorum. Bu şekilde eksiltmemiz oluyor. Şimdi geriye kalan tekrar 15 adet kalıyor. Zaten düzgün eğer takip ettiyseniz tekrar ortalama olarak 15 kalacaktır. Eğer yanlış yaparsanız bu kısımda 15, bu kısımda 14 veya 13 çıkarsa çantanız düzgün bir şekilde oluşmaz. Şimdi yine aynı şekilde dönüyorum. Bu kısımda söylediğim gibi burada hep artıyordu birer zincir, burada da eksiliyor. Şimdi 15 zincirle başladım. 2 eksiltme yaptım. Şimdi geriye 14 zincirim kalacak. 3 4. Evet arkadaşlar, şimdi 14 tane ördüm. 14 tane tekrar sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Şimdi tekrar ilk eksiltmemizi yapalım. Şu şekilde çıkartıyorum. Kapatmıyorum. Tekrar yanındaki ilmeğe bir batırıyorum. Aynı şekilde üçünü bir kapatıyorum. Bir eksiltme daha yapıyorum. Şu şekilde kapatmadan yanındakini de alıyorum. Üçünü bir kapatıyorum.
Eksiltmelerimiz bu şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar bu şekilde ben eksiltmelerimi devam ettireceğim. Sadece şu kısımda söylemek istediğim 14, burada hatırladığınız kadarıyla 10 adet zincir yapıp ondan sonra arttırma yapmıştık. Burada da en son yapacağımız, yani bitirme yerimizde 10 zincir 2 eksiltmemizle zaten çantamız bitmiş olacak. Şimdi ben 10 zincir ve 2 eksiltmeye yetişene kadar ben burada toplamda zaten burada hatırladığınız kadarıyla 5 sıra örmüştüm. Burada da aynı şekilde 5 sıra olacaktır büyük bir ihtimal. Ben oraya kadar tekrar öreceğim. Gösterdiğim gibi eksiltmelerim bu şekilde. Oraya kadar devam edip videomun en son kısmında tekrardan çantamızın üst kısmını çıkacağız. Şimdi ben burayı örmeye devam edeceğim. Daha sonra tekrar videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi ben 10 zincir olana kadar tekrar devam ettim. Toplamda söylediğim gibi zaten 15'te başlamıştık. Burada da 15'te bitirmiştik. Aynı şekilde 15'te başlayıp aralarda ikişer tane kestik. 10 zincire gelene kadar yaptım. 10 zincir, 2 kestim. Daha sonra tekrardan devamında 10 zincir. Eğer doğru yaparsanız zaten bu şekilde ilerleyecektir. Şimdi son sıramı da yaptım. Burada bir zincirimi çekip hemen ipimi kesiyorum. Şimdi söylediğim gibi bu ipi kesmeyeceğim. Hemen şu köşeleri birleştireceğiz beraber. Ben onun için küçük bir ip kestim. Şöyle gri ipleriyle ben birleştireceğim. Hemen şu kısımdan. Sepetlerin üst kısmında yaptığımız kapatma şeklinden hemen bu köşeleri de yapacağız. İlk köşeden batırıyorum. Şu kısma şu şekilde ve boşluklardan batırıp kapatma yapacağız. İpimi çıkartıyorum. Şu şekilde içinden çıkartıyorum. Tekrar boşluklardan karşılıklı olacak şekilde çekip şu kısımdan çekiyorum. Şu şekilde kapanacak. Şimdi boşluklardan batırıyorum. Tekrar aynı şekilde ipimi diğerinin içinden çıkartıyorum.
Şimdi bu kısmı da aynı şekilde yapacağım. Şimdi tekrar ipimi aralardan kaydırıyorum. Şimdi arkadaşlar çantamızı ters çevireceğiz. Kullanacağımız kısmı bu tarafta çünkü. Çantamızı bu şekilde çeviriyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Şimdi söylemiştim. Bu iplerin burada durması normal. İp değişikliği yaptık. Bunları aralarda kaybettireceğiz. Şimdi bu ipimi burada bıraktım. Şimdi çantamın üst kısmını çıkacağım. Hemen tekrardan oradan başlayalım. Şu ipimi şu şekilde gelecek şekilde hemen yanındaki kısımdan, boşluktan çıkartıyorum. Bir sık iğne çekiyorum. Bunları arada kaybettireceğiz zaten. Şimdi her boşluğa bir adet sık iğne gelecek şekilde bu kısımları dolduracağım. Şimdi başlama yerimiz zaten belirgin oldu. Bir sık iğnemizi çektik. Şu boşluklara birer tane sık iğne yapacağız. Çantamızın üst kısmını çıkacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi çantamın bütün etrafını döndüm. Şu şekilde sıramızı oluşturmuş olduk. Şimdi birleştirmemi yapıyorum. Şuradan kapatıyorum ve bir zincir çekiyorum bir üst kısma çıkmak için. Şimdi zincirlerimizin şu arka kısmına batıracağız. Aynı şekilde hepsine şu arka kısımlarına batarak sık iğne yapacağız. Ben toplamda 3 sıra çıkacağım. 3 sıradan sonra çantam bitmiş olacak. Yine aynı şekilde söylediğim gibi arka kısımlardan batacağız. Şimdi ben 3 sıra öreceğim. Zaten burada yapacağımız herhangi bir işlem yok. Aynı şekilde sadece bu zincirlerimizin arka kısmına batırıp normal devam edeceğiz. Ben 3 sıra öreceğim. 3 sıradan sonra tekrar videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, şimdi ben 3 sıra ördüm. 3 sıradan sonra hemen kapatmamızı beraber yapalım istedim. Şu şekilde kapatmamı yapıyorum. Ve bundan sonra normal sepetlerde üst kısımlarında yaptığımız tekrardan kapatmamızı yapıyoruz. Hepsinin etrafına şu şekilde yapacağız, batıracağız ve içinden çıkacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kapatmamızın son kısmına geldim. Şu son boşluğuma da batırıyorum. Oradan kapatmamın son bölümünü yapıp ipimi keseceğim. Şimdi ipimi kestikten sonra geriye kalan ipimi aralardan kaydırıp gizleyeceğim. İsterseniz kendi ipinden kulp yapabilirsiniz. Videolarımda zaten mevcut çanta sapı olarak.
Oradan istediğiniz herhangi modelden kendiniz yapabilirsiniz. Veya çanta malzemeleri satılan yerlerden çanta zincir alabilirsiniz veya çanta kulpları alabilirsiniz. İstediğiniz şekilde tercih sizin. Benim yapmak istediğim, size göstermek istediğim çanta bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz eğer ve beğen butonuna basmayı, sırada gelecek olan videolardan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşünceye dek tekrardan hoşça kalın.